Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. İtalya'da yaşayan yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. İtalya'da yaşayan Can Yaman bildiğimiz gibi orada büyük işlere imza attı. İki tane büyük anlaşması olan Can Yaman onun dışında başka işlerle de uğraşıyor. İki tane dizi anlaşması var ve parfüm markasını da çıkardı İtalya'da. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.